Bravo. Senaryodaki bütün detayları görüyorsun küçük hanım. Sen bu rolü içselleştirirsin.
Hangi rolü?
Hop! Flash forward.
Geçme öyle bey abi. Balıklarım küserler. Al bir kilo ne olur. Bozulmasın lüferler. Ablacığım baksana. Hamsilerim taptaze. Zihin açar bunlar. Şifa olsun hepinize. Helal be sana, helal. Çok iyi ya. İyi ki geldik. İyi ki şön. Yani ben var ya bayıldım, bayıldım. Komple olsun. Hadi çalın çocuklar bir Yeşilçam şarkısı.
Tiri tiri nom nom tiri nom nom tiri tiri nom nom tiri nom nom. Komşu hakkı gençlik aşkı tiri tiri nom nom tiri nom nom. Ne tablet ne de telefon tiri tiri nom nom tiri nom nom. Tiri tiri nom nom tiri nom nom tiri tiri nom nom tiri nom nom. Ver elini sev kardeşim, pek güzelmiş geçmişim. Nostaljik köydür burası, iyi ki de gelmişim. Tiri tiri nom nom tiri nom nom tiri tiri nom nom tiri nom nom. Zengin kız ve fakir olan tiri tiri nom nom tiri nom nom. Aşçı uşak ve bahçıvan tiri nom nom tiri nom nom. Tiri tiri nom nom tiri nom nom tiri tiri nom nom tiri nom nom. Umut ile dostluk ile huzur dolu kalbimiz, Yeşilçam nostaljisine iyi ki de gelmişiz. Tiri tiri nom nom tiri nom nom tiri tiri nom nom tiri nom nom.